Yeni bir videonun karşısındayız arkadaşlar. Az önce bir olay yaşandı. Alalım şuradakileri. Lan kitap benim ne işime yarayacak? Evet, bu şu sandığı da neyse artık şu lucky blockları kıralım. Bu ne? Saat. At abi ne işimize yarayacak ya? Pasta da ne işime yarayacak? Bunu şöyle bir bakalım. Bunu da kır. Yumurta ne alaka? <coughs> Bu arada bu ne alaka lan? Yemin ederim. Burada niye böyle kötü şeyler var? Hiç güzel şeyler. Oo, lan bir de şuraya bak. Dur, dur, gitsek mi acaba lan? Yine mi lan? Bu sefer kova çıktı. At lan şuraya. At at lan at. Ama ben orayı hiç görmedim. Her bir yere şuradan şu. Oğlum burası nasıl? Aa, ende gitmişmiş. Ha, meşale o kadar. Gerçekten o kadar mı dedi? Çiçek ne alaka oğlum? Dur, bak bak çiçek geldi o kadar. Bak o kadar çiçek geldi, şöyle yapacağım.
Emir.
Efendim ya. Evet. Kıralım. Yine ya, <laughs> bu oyun ya. At lan şunu. Abi ben şu <gasps> az kalsın düştüm sandım ya. Şöyle tak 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 tak. Biz oraya yetişene kadar bu arada. Neyse devam edelim arkadaşlar. Evet lan. İnşallah bana gelir. Öf ya. Hayallerim bir yere bok oldu. Evet. Neyse hadi hadi hadi. Yap lan şurayı çabuk çabuk lan, ne uzun sürüyormuşsun sen de. Oo abi bu yetişene kadar oraya. Orada yetişiriz sanıyor oyun galiba. Oğlum Lucky Block'a yetişene kadar kule, bir sürü kule yani. Tamam arkadaşlar. Az önce annem beni çağırdı. Geldim şimdi. Şöyle şöyle. Abi son 5 tane 4 3 2 1. Aha bitti. Bayağı da az kalmış. Ama ben yine de kırık taşları da kullanacağım. Şöyle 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 hemen şöyle kıralım.
Evet, gerçekten. Niye bu kadar şey ya? 64 tane blok değil. Lan taş blok da mı bitecek yani? Ki taşta blok bitmesin. Bayağı az kaldı. Bitebilir her an. Ben yine de tam yol yapacağım arkadaşlar. Çünkü yanlışlıkla düşerim diye şey yapayım mı? Oğlum ya. Ya ben en üstte çıkacağım lan. En üstten yapacağım. En üstten çıkacağım.
Bu mu?
Tamam, ben en üstten yapacağım. Çık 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 çık. Acaba bunu lan. Acaba şundan ne çıkacak? Hiçbir şey çıkmadı. Neyse. Şuraya bir lucky block yazalım. Çık. Çık.
Ya yorgunum ya.
Ne yaptın?
Emeğe yarın sabah annene kaldır okula giderken. Saat içindeyim.
Arkadaşlar şuradan bir şey arıyorum. Video durdurup bir daha şey yapıyorum şu an.
Uyuyamıyorum ki. Deliye vurdum.
Zorlayacaksın kendini.
Deliye vurdum.
Niye yok ya?
Tamam, zorlayacaksın kendini. Ben rüzgarları zorlayacaksın
Lucky Block'u nerede lan bunu?
Sen neler yapıyorsun sen yorgunum.
Komut bloğu illa yapmışlardır abi ya.
Vücut da yorgun.
Lucky Block'u bulmak istiyorum.
Uyumuyor.
Ne yapman gerekiyor peki gecenin
Burada da yok.
Vallahi bilmiyorum ya.
böyle bir 5-6 yıl yok olmak bilmem mi?
Hiçbir yerde bulamadım oğlum ya.
Yok onlar yani şeydi, şuymuş, buymuş değil.
Tek bu kılıcı bulabildim. Bu ne? Mama. Her vurduğumda bir sürü veriyor.
Yani şöyle uykuya daldığımda bak dün ne güzel akşam uykuya dalıyordum Ferhat uyandı.
99 vay. Ana, kılıcı elimize aldığımızda ama.
İşte bir daha öyle yapacağım.
Kılıcı elimize aldığımızda oluyor. Ama kılıcı. Bu ne zaman bitecek?
Tamam, çok kırmasına gerek yok. Tamam.
Bu arada bu ne zaman bitecek? Bu biter mi oğlum? Oha sonunda ya.
Hı.
Bu sonunda yani. 2 saattir yani. Neyse. Evet. Ne çıktı? Ne yapacağım lan ben bununla? Işıkla. Ya ışığı da at oğlum, ben sanki ev yapacağım ya. Burada bu ne alaka? Bu niye alaka? Neyse. Ben hemen şöyle in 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 in. Hep gereksiz şeyler çıkıyor bu arada.
Şimdi işe yaramayan şeyleri şöyle at abi, at abi, at abi. Ama bak demir blok işe yarar mesela. Ama bu da işe yaramaz. Bu da yaramaz. Hiçbir şeye bir şey yaramıyor abi ya.
Ne yapma?
Yani
Yok canım yani. Ben yerim. Senin yediğin her yerim yerim.
mısır da atacak. Kimse yok masada.
Nasıl var değil mi?
Yok.
Şimdi buna kızacağım. Yine böyle çıktı. Anlayamadım ben. Lan oğlum ben bu kadar şanssız bir şey görmedim ya. Dur lan ta aşağıya kadar ineceğim. Dur dur indireceğim. Hatta bak şunu giyeceğim ben. Gel in şimdi. Yine şimdi. At abi, at abi, at abi. At abi, at abi be. Bunlar ne işimiz be? Bu da hiçbir şey yaramaz. Oğlum, tahta balta ne işime yarasın ya?
Güzel ya.
Buna da hiçbir şey olmaz zaten.
Öyle deme. Çok güzel değil mi kanka?
Hiçbir şey yaramaz bunlarda.
Hatta bundan sonra sana da kopya gidiyor orada.
Dur. Şuradan bir arayacağım lan. Bütün her tarafı gezeceğim. Arayacağım. Ben o Lucky Block'u bulacağım. Bulacağım da bulacağım.
İkisi de. Oy babam.
O Lucky Block'u bulacağım abi. Oğlum o ne hiçbir şey getirmemişsiniz be abi.
Senin paran var mı?
Hani burada bir sürü tabii X ya. Allah gerçekten. 2 saattir Lucky Block, Lucky Block arıyorum arıyorum hala bulamadım. Tamam dur. İzleyin arkadaşlar şimdi taktiğime bakın. O kadar çok kazdım ki şuna bakın yani. Yani şuradan şöyle, bu neye şimdi?
Senin ailenin burnunu yerim Senin ailenin burnunu.
Oğlum deri ceket yerine daha iyi şeylerim var zaten.
Oh.
Oğlum al al al, al sana halı.
Babasının kocası.
Hatta şuradan şuradan devam.
Aşkı babasının bir tanesi.
Şöyle şöyle ince.
Babam babam.
Burada.
Babacığım. Uykum çok geldi. Kurayım yatırayım sana.
Ben şöyle bir yer yapacağım.
Sima.
Hı?
Sima. Canım kalksana. Evde bir şey var Sima. Bak benim masası.
Şuraya oraya.
Şurada bir yerde.
Ama bu ne işime yarasın abi ya? Belki bloklar için yarar da şuradaki envanterdeki eşyaları atayım ben.
Kalksın değil mi?
Atıvereyim.
Yok bu sineklerde.
Lazım olursa alırım abi.
Sinek olsaydı şimdiye geçerdi.
Şunları da atayım.
Ne zaman?
Hop.
Dün mü ısırdı?
Ne oluyor lan?
Yok dün gece fark ettim onu da.
Burada ne oldu az önce? Az önce bir şey oldu. Dur, dur. Ne oldu bu orada? Burada az önce ben bir şey oldu. Bir şey oldu bak. Ben dur dur ben onu öğreneceğim, bir şey oldu. Az önce bir şey illaki oldu. Dur en üste çıkacağım, dur. Aha bak burada bir yer. Bak ben buradan ilerledim. Ne oldu bu arada? Az önce şuradan oğlum düşüyordum ya. Ama az önce ne oldu bu arada? Yine şöyle. Hiçbir şey çıkmıyor. Abi hiçbir şey çıkmıyor. Yes be abi. Ne oluyor lan? Dur lan bir daha atlayacağım. Hadi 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 atlıyorum. Ya burada normal. Dur.
Ulan ne yapayım?
Neyse videomuz bitti arkadaşlar.